Merhabalar arkadaşlar. Sizlere bugün UGM 311 Uçak Tasarım Uygulamaları dersi deneysel test ve doğrulama konusunu anlatacağım. Evet, başlayalım arkadaşlar. İçindekiler. Deneysel test ve doğrulama. Burada arkadaşlar bu konu başlığı altında yapılan testler var, onlardan bahsedelim. Bunlar rüzgar tüneli testi, modeli monte etmek, testi kalibre etmek, tıkanma etkileri, tipik sonuçlar, uçak gövdesi yük testleri, yapısal test aletleri, yapısal montaj ve yükleme, statik yapısal test, dinamik yapısal test ve aviyonik test. Deneysel test ve doğrulama. Hesaplama yöntemleri son 20 yılda muazzam bir şekilde iyileşmiş olsa da hesaplamalı akışkan dinamiği ve ünite elementin analizinden elde edilen sonuçların bir dizi kilit alanında tamamen doğru olduğuna güvenilemeyeceği bir durumdur. Özellikle iniş konfigürasyonunda bir uçağın durma hızını tahmin etmek, önemli uçak yapıları için nihai arıza yüklemini belirlemek veya doğal titreşim frekanslarını doğru bir şekilde hesaplamak hala çok zordur. Bu sınırlamalar deneysel testlerin herhangi bir uçak tasarımının geliştirilmesine önemli bir rol oynadığı anlamına gelir. Bu tür testler hesaplama sonuçlarını doğrulamak veya hesaplamalı modellemenin yokluğunda tasarımları değerlendirmek için kullanılabilir. Rüzgar tünelleri testleri. Rüzgar tünelleri ışığın ilk günlerinden beri kullanılmaktadır. Wright kardeşler dünyanın ilk güçlü uçaklarının geliştirilmesinin bir parçası olarak kendi rüzgar tünellerini inşa ettiler. O zamandan beri büyük bir pratik deneyim kazanıldı ve en karmaşık testler artık aktif kontrol yüzeyleri ile yapısal olarak esnek olan ve ana gövdenin gerçek zamanlı hareketlerine izin veren tünellerde kullanılan ve tam aeroservoelastisite deneylerinin yapılmasına izin veren modelleri kapsıyor. Gerçekleştirilen rüzgar tünelleri programlarımızda o kadar ileri gitmiyoruz. Ancak kanatları ve tam uçak gövdesi konfigürasyonlarını çok çeşitli hızlar ve saldırı açıları üzerinde rutin olarak test ediyoruz. Hem pervane gücüyle hem de pervane gücü olmadan kontrol yüzeyindeki parçacıklar ile tam kaldırma, sürükleme ve moment sonuçları aradığımız ilk sonuçtur. Burada arkadaşlar resimlerde yapılan testleri görüyorsunuz. Modelin montajı. İstenilen dış kalıp yüzeyine sahip bir parça veya komple gövde verildiğinde tünel testinde karşılaşılan ilk sorun modeli tünelde monte etmektir. Çoğu tünel 3 noktalı montaj sistemi kullanır. Yan yana hava akışına bakan bir çift ana montaj ve ana bağlantılarının önünde veya arkasında tünel merkez hattında daha küçük bir hareketli montaj, tekrar test sırasında AOA'yı değiştirmek için kullanılabilir. Çoğu zaman tüm montaj sistemi aynı zamanda dikey bir eksen etrafında da döndürülebilir. Özel tünel test parçaları kullanılmadığı sürece bağlantı için model üzerinde bazı sözünü güçlü konumlandırma noktaları tanımlanmalıdır. Tüm uçak testleri için alt takım montajının bu amaçla ya tekerlek aksı deliklerinden ya da alt takım ayaklarının ana gövde ile buluştuğu yerde kullanılması normaldir. Uçakta bir mancınık fırlatma çubuğu varsa bu aynı zamanda montaj için güçlü bir nokta olarak da kullanılabilir. Burada da arkadaşlar resimlerde parçaların rüzgar tünelinde teste tabi tutuluyor. Onları görüyorsunuz.
Testi kalibre etme. Tünel testlerinde herhangi bir okuma kullanılmadan önce dikkatli ve doğru bir kalibrasyon işleminin gerçekleştirilmesi çok önemlidir. Uygun kalibrasyon sağlandığında tünel çalışırken üretilen verileri yorumlamak mümkündür. Bununla birlikte tünel sensörlerinden gelen ham verilerin uygun manipülasyonla katsayıları kaldırmak ve sürüklemek için dönüştürülmesi gerektiğine dikkat edin. Bu genellikle en iyi şekilde uygun şekilde ayarlanmış bir elektronik tablo aracılığıyla gerçekleştirilir. Daha sonra yeniden analizin gerekli olması durumunda yakalanan tüm ham verileri saklamak her zaman akıllıcadır. Ayrıca verileri yakalarken her zaman bir dizi tahmini değere sahibiz. Böylece tünel araçlarından gelen anormal değerler anında görünür hale gelir. Kalibrasyon veya kurulumda bazı hataların yapılması çok sinir bozucudur ve bu test çalışmaları tamamlanana ve model tünelden çıkarılıncaya kadar ortaya çıkmaz. Blokaj etkileri. Bir model rüzgar tüneline monte edildiğinde çalışma bölümünden geçen havanın düşüklüğünü kısmen bloke eder. Sonuç, tünelin tıkanıklığının olmadığı bir bölgede yer alacak olan tünel pitot statik tüp tarafından kaydedilen modelin üzerine etkili hava hızını arttırmaktır. Model tünele kıyasla küçükse ve aerodinamik olarak düzenlenmişse bu etki küçük olacaktır. Ancak aerodinamik kuvvetler hızın karesi tarafından yönlendirildiğinden model tünel genişliğinin %20'si kadar kanat açıklığına sahip olmaya başladığında veya görevlinin durduğu düşük seviyelerde büyük AOA'lar etkiler önemli hale gelir. Ayrıca blokajın neden olduğu boylamasına hızdaki değişim, test numunesinin ileri ve geri tarafına simetrik değildir ve bu sürüklenmeyi etkileyen uzunlamasına bir kaldırma kuvvetine yol açar. Tipik sonuçlar. Bir rüzgar tüneli kampanyası sırasında yakalanabilecek sonuçların türünü göstermek için daha sonra Mitchell tünelinde ölçüldüğü gibi dekode bir gövdesi için bir dizi sonuç vereceğiz. Her durumda ortalama mümkün olduğundan ham sonuçlar uygulanmıştır. Ancak grafiklerin bazı noktalarında beklenen eğilimlerden bazı küçük farklılıklar kaydedilmiştir. Temel sonuçlar. Kontrol yüzeyleri nötr konumdayken ışık hızının Reynolds sayısı aerodinamik katsayılar üzerindeki etkisini göstermektedir. Bunlarla alakalı birkaç yorum yapılabilir. Bunlar aşağıda yazıyor. Elevatör verimliliği. Kontrol açısını ve rüzgar hızını değiştirirken sürükleme, kaldırma ve eğim üzerindeki elevatör etkisini gösterir. Beklendiği gibi delme açısı artıldığında yumuşama momenti açıkça artar. Bu tüm hızlar için açıktır. Ancak AOA ile ilgili etki hızına göre değişir. Daha düşük hızlarda eğilim genellikle AOA ile azalmaktadır. Bu makul çünkü elevatördeki elevatör eğimi azaltır. Ancak daha yüksek hızlarda perde negatif AOA için artar ve pozitif AOA için azalır. Toplam kaldırma genellikle elevatör açısı ile azalmış olur. Gövde yük testi. Yapısal analiz yöntemleri artık oldukça, oldukça karmaşık olsa da çok sayıda eklem ve bağlantıya sahip birden çok malzeme türünü içeren ve çok çeşitli kuvvetlere maruz kalan yerleşik bir uçak gövdesinin davranışını çıkarmak hala basit olmaktan uzaktır. Bu nedenle herhangi bir yapısal analizi kısa bir deneysel test programı ile doğrulamak faydalıdır. Genel olarak bunları kanat kontrol yüzeylerinin yapısal dinamik davranışını belirlemek ve motor ve diğer titreşim kaynaklarının hassas araç üstü ekipmana nasıl iletilebileceğini görmek için statik testler ölçüm sapmaları ve gerilmeler ve titreşim stresleri ile sınırlandırıyoruz. Aşağıdaki resimlerde testleri gösteriyor arkadaşlar. Yapısal test aletleri. Mühendislerin aşina olduğu en temel yapısal test, temel malzeme özelliklerini belirlemek için kullanılan basit uzunlamasına çekme testidir. Yükleme makineleri basit el gücüyle çalışan teçhizatlardan çok sayıda uygulama yapabilen büyük servo ve hidrolik sistemlere kadar değişebilir. Burada aşağıdaki resimde bunlarla ilgili resimler var arkadaşlar. Yapısal montaj ve yükleme. Bir uçak gövdesi veya gövde parçası üzerinde bir yük testi gerçekleştirmek için yalnızca test edilen parçaları tutan değil, aynı zamanda montajın eylemlerinden dolayı uçak gövdesine herhangi bir zarar gelmesini önleyen güvenli ve emniyetli bir montaj sisteminin tasarlanması önemlidir. Kelepçelerin beceriksizce uygulanmasıyla veya parçaların stres yoğunlaşmalarını oluşabileceği sert çalışma yüzeylerinin keskin kenarlarına dayandırılmasıyla kırılgan uçak parçalarını ezmek çok kolaydır. Bununla birlikte aynı şekilde montaj sistemindeki herhangi bir esnekliğin parça ayırma ölçümleri yapılırken hesaba katılması da önemlidir. Bu nedenle örneğin bir kanat veya kanat direklerini test ederken ana uçak gövdesine uyacak şekilde duran bir montaj parçası sağlanmalıdır. Burada arkadaşlar resimde bir montaj sistemini görüyorsunuz. Ana kiriş montajının yapıldığı. Burada kum torbası yükleme testi altında. Statik yapısal test. Yapısal testi gerçekleştirmenin belki de en önemli nedeni yapıyı tasarlarken kullanılan önceki hesaplama testlerini doğrulamaktır. İdeal olarak yükün kopyalanması gerekir. İlk resimde arkadaşlar ana direk için bağlama sistemi var, onu görüyorsunuz. İkinci resimde kum torbasıyla yapılan bir kanat testi var. Kanat montajı testi var. Yapısal deneyde analizi sırasında kullanılan durum ve destek koşulları. Bu rüzgar tünelinde erişimin olmadığını tam ışık koşullarının nadiren mümkündür. Çünkü kanat yüzeyleri arasında ayrıntılı basınç değişimleri oluşturmak, aralıklar veya kuvvet aktüatörleri kullanılarak çok zordur. Bir rüzgar tüneli mevcutsa kanat uçlarında yer değiştirme, ölçüm göstergeleri ayarlamak ve ardından çeşitli hava hızlarında AOA'lardaki sapmaları kaydetmek için girişimlerde bulunabilir. Bu yaklaşıma uyulacaksa ölçüm sisteminin güçlük alanını önemli ölçüde etkilememesini sağlamak için özen gösterilmelidir. Burada arkadaşlar gene resimlerde yapılan montaj yük testlerini görüyorsunuz. Burada dinamik yapısal testle ilgili bir kısmımız var. Buraya geçelim. Burada yine testlerle ilgili bazı resimler var. Buraya geçelim. Son olarak aviyonik testler. Aviyonik sistemlerin ayrıca gövdeyi ışığa maruz bırakmadan önce kapsamlı bir şekilde test edilmesi gerekir. Aviyonikler arızalanırsa uçağın düşme olasılığı yüksektir. Pek çok yargı alanında aviyoniklerin her ışıktan önce yapılması gereken bir dizi zorunlu zemin testi vardır. Yetkili ve kabiliyetli bir pilotun sorumlu olacağını ve bu nedenle bu tür testlerin rutin olarak yapılacağını ve her şeyden tatmin edici olmadıkça hiçbir ışık başlatılmayacağını varsayıyoruz.
Yine de yerleşik sistemleri test etmeden önce hava sahasına ulaşana kadar beklemek iyi bir uygulama değildir. Aslında laboratuvarda amaçlanan yapılandırmaların bazı ön deneysel testlerini yapmadan imal aviyonik inşa etmeyi taahhüt etmeyeceğiz. Bunu yapmak için uçak gövdesinin tam ölçekli bir plan görünüş çizimini oluşturuyoruz ve bunu sert bir kontrplak taban tahtasına iliştiriyoruz. Bu da son olarak dersimiz arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum.